Arkadaşlar sizlere tasarımcımın kanalını tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmında bulunan Bay Mirzai kanalına gelip son videosuna bir like atıp kanalına abone olup bildirimleri tüm olarak işaretleyip yorumlarında Elmas Oyuncu'dan geldik yazarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Elmas Oyuncu'dan geldik yazan herkese yorumuna kalp atmaya çalışacağım. Bu kardeşimizle böyle bir elli abone yaparsak efsane olur. Neyse o zaman arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Yeni videomuzdan hepinize selam dostlarım, ben Egecan. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Craftrise Bedwars'tan yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere mor sevenleri deli edecek texture pack hakkında video çekiyorum. Arkadaşlar öncelikle daha fazla bu tarzdan videolar istiyorsanız videoyu bir güzel bir like patlaması yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu video sizlerden tam tamına yüz like bekliyorum. yüz like gelen texture pack videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Hem de yani texture pack'in sizlere linkini vereceğim. Neyse o zaman chat, fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar videomuza geçtik. Umarım güzel bir video olur diyorum arkadaşlar ve Bedwars'ımıza başladık. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Size bu sırada video like atmayı, hala yorum atmayı, size bir yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda texture pack'i görüyorsunuz. Pack gerçekten güzel bir pack arkadaşlar. Yani pack benim baya hoşuma gidiyor. Umarım siz de texture pack'i sevmişsinizdir diyorum. Direkt ben buradan bunları ben sandığa atıp bir ateş topu falan aldım. Yandaki adamlar mı geldi abi? Patlama sesi duydum. Ee, direkt ben turuncuya doğru yol yapalım. Hadi bakalım. Bana göre pack gerçekten çok güzel arkadaşlar. Pack'in linkini sizlere yüz like'da vereceğim yani animasyonlu pack, kısacası öyle söyleyeyim. Emeği verilmiş bir pack arkadaşlar da. Adam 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 kanka benim bu arada random girdim abi, takım arkadaşım kim bilmiyorum da biz kırıldık abi. Benim takım arkadaşımın yani genellikle böyle oluyor ve random girdim hep böyle oluyor. Benim adamlar şimdi orada ölecek zaten. Ah, kaç kaç kanka. Oğlum aşırı sinir bozucu değil misiniz ya turuncular? Neyse abi oyuna tek başıma başladım ve tek başıma oynayacağım. Oyunu öyle yaşamaya çalışacağım abi oyunda. Yapacak bir şey yok. Bu genel bir kural yani. Elmamı yedim güzel bir şekilde, ateş toplarını falan da aldım. Buradan hemen kaynağa girdim. Bu kazma balta aldım. Bir tane kazmayı da yükselttim T N T ve bundan derken adam bir daha geldi abi. Gel kanka ben seni bir daha keseyim. Bir daha keserim yani, no problem. Ama siz inatla bana gelip gelip kaçacaksınız ve ben sizi öldürmeyeceğim çünkü. Gel gel yine dal bana. Gel kanka gel bana yine dal. Hop işte bu. Seni de böyle kestik. Ben burada elmamızı aldım abi. Elmamı yiyorum güzel bir şekilde. Başka bir adam daha gelmiş. Gel kankam gel seni de keselim. Ben sizin hepinizi bir milyon defa keseceğim. Siz hala bir milyon defa geleceksiniz galiba. Hop buradan bunu aldık. Bir tane makas alalım, bunu alalım, bunu alalım arkadaşlar. Ben bir elma daha yemek istiyorum. Bak diğeri yine geliyor hızlı bir şekilde bize. Ben buradan yukarı doğru çıkıyorum o zaman. Chat hızlı bir şekilde şuradan yukarıya çıkalım abi. Adamlar bizi görmemiştir umarım. Dur, görmüş olma ihtimali yüzde bir milyon zaten de. Tamamdır abi, o adamdan geçtim. Oradaki turuncu beni fark etmedi. Okey. Arkadaki turuncu yok, fark etmiş. Geliyordu hatta şu an arkamda. Kanka ben hızlı bir şekilde şuradan kaçsam hop tamam. Tamam tamam tamam.
Şurada yandan geliyor. Ben şu yandan gelen şu şekilde bir taktik yaptım arkadaşlar. Onu öldürdüm. Ben buradan şöyle bir blok koydum. İlerliyorum. Buradan hemen buraya blok koydum. T N T'm olduğu için hemen yukarıya doğru çıkacağım. Ateş topum da var. İki tane hem de. Elmam da var abi. Kırar mıyım bilmiyorum. Biraz sıkıntı olacak ama kırma ihtimalim var yani. İmkansız asla değil. Adam beni gördü. At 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 at. İnşallah atar ateş topunu. Şuradan atacak. Hop, ben adama geri yolladım. Ben aşağı düştüm abi. Mallık yaptım. Neyse. Dur dur dur. Hop kırdım, ben buradan bir ateş topu astım. Bir an önce bir yere doğru kaçmak istiyorum. Her nere olursa <laughs> fark etmez. Sadece şimdi tek amacım kaçmak abi. Şunu hemen hızlı bir şekilde yukarı çıktım. Ee, hop çık çık çık. Hemen elmamı yiyorum arkadaşlar. Elmamı da yedim. Okeydir abi, adam T N T bastı oraya. Neyine yaradı? Hiçbir şeyine. Şimdi. Hem siz de bu sırada arkadaşlar texture pack'i görmüş oluyorsunuz yani. Siz de bu sırada pack'i görmüş oluyorsunuz ve ben bu çocuğu da kestim. Buradan hemen elmasından alıyorum bunu birazcık. Hemen ver kanka elmanı, ben yiyorum güzel bir şekilde. Adam da yukarıda bu arada, tamamdır. Adam hemen bulmam lazım abi, adam yukarıya çıkmış. Hop. Kanka neredesin? Buradasın. Gel bakalım gel. Sen de şurada güzel bir şekilde seni de kesebilirsem efsane olur ve sizin takımınızı yalnız başıma çok güzel bir şekilde eledim. Efsaneydim. Haydi bakalım, ben direkt buradan bunu aldım, bunu aldım. Arkadaşlar hala videoyu bir dakikaya kadar izleyip bir like atmadıysan cidden bir like atarsan çok mutlu olurum. Yani aktifliğimizi toparlıyoruz arada dört bin abone doğru ilerliyoruz arkadaşlar. dört bin abone yolunda bana destek çıkmayı unutmayın. Hashtag Elmas Army dört K oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben direkt ben şimdi elmasa doğru bir yol yapacağım abi. Direkt hem bakın ateş topu falan böyle. Ben peki pek tanıtmadım arkadaşlar ama siz direkt ben görüyorsunuz zaten ben oynarken. Yani mor güzel editli bir pack, animasyonlu bir pack arkadaşlar. Direkt öyle normal sade bir mor pack değil yani, animasyonlu. Animasyon olması zaten çoğu pack'in çoğu kişinin daha hayranı yapıyor arkadaşlar. Böyle ateş falan hareket ediyor mesela. Bunun gibi bir sürü itemi, eşyası var. Siz yükleyerek daha iyi dikkat edebilirsiniz. Arkadaşlar mod ayarlarından hemen hızlı bir şekilde ben bir zamanı akşam yapayım. Akşamın gökyüzünde oynayalım bir de arkadaşlar. Bakalım akşam nasılmış, güzel miymiş, ona bakalım bir de. Kanka ben hemen şuraya gidip bir elmas alıp geleceğim. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu pack'in bu Sky için, sırf Sky için oynanır bu arada. Akşam Sky'ı çok güzel abi. Efsane olmuş. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben akşam moduna hayran oldum şu anda. Umarım siz de beğenmişsinizdir diyorum. Direkt ben ilerliyorum hızlı bir şekilde. Hemen bir de kendimi koruma basıyorum burada. Tekrardan kaynağa girdim abi. Bana bir demir daha ver. Okey, bir tane de golem alalım arkadaşlar. Golem ne alaka diye sorarsanız yalnız başıma olduğum için her an her şey olabilir. Her an ölebilirim yani. Ondan dolayı bir tane de golem aldım kendime. Bunu buraya koydum. Hadi bakalım. Yeşil takımına doğru ilerleyeceğim abi de yeşil takım beni gördü bu arada. Onun için birazcık riskli şu anda. Ben direkt ben buraya doğru çıkmak istiyorum kanka. Ben çıktım. Ben sizi nasıl Alabilir. Arkadaşlar ben bir şey yaptım az önce. Ya kendimi belki de öldürdüm ha. Belki de kendimi kurtardım. Hiçbir fikrim yok şu anda. Çok ciddiyim bu arada. Çık çık, hızlı bir şekilde yukarıya çıkmam lazım abi. Yukarıya çıktım, tamam abi. Adamların ikisi aşağıda. Arkadaşlar adamların ikisi aşağıda. Bence fırsat bu fırsat. Şuradan tam şuraya atladım. Hop diye geldim buraya. Koş koş koş. Eğer adamlardan biri intihar etmezse ben bunları kırarım diye düşünüyorum. Kırdım. Haydi bakalım. Adamları kırdım abi. Efsaneyim. Adamlar galiba kaçıyor arkadaşlar. Bu adamlar pek de iyi oynamaya benziyor bu arada. Yani az önceki aynı diğer adamlar gibi. Yalnız sadece takım oldukları için iyiler. Benim takım arkadaşım oyun başında öldü. Keşke yaş yasa yaşasaydı. Şu anda bu maceraları beraber yaşardık ya. Ne güzel olurdu. Neden öldün ki? Adamlar kaçtı abi. Ben bir de şu an onları kovalayacağım. Tek başıma iki adam kovalamaya gidiyorum yani. Şu an şaka gibi. Neredesiniz? Benim base'ime doğru kaçıyorlar. Neden bilmiyorum ama. Cidden ikisi de benim base'ime doğru kaçıyor. Kanka sen şu ateş topunu bir ye kafana doğru. Bum dedim. Oha, adamı benim base'e kadar uçtu bu arada. Adam beni kırmayı falan mı hedefledi acaba? Çok merak ettim de. Kanka gel buraya. T N T'lerini bas aynen. Efsanesini yatağa falan kır şimdi sen bir de. <laughs> Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya kanka, gel buraya kanka, gel buraya kanka. Of, seni de güzel bir şekilde kestim arkadaşlar ve oyun başındaki base'ime tekrardan geri döndüm. Şu an cidden base'ime tekrardan geri döndüm. Selamlar. Şurada mavi abi. Mavi ve turkuaz hayatta. Tamam. Şimdi buradan bana doğru bir adam yol yapmış. Abi adam sonra benim burada olmadığımı görünce geri gitmiş. Ondan dolayı ben şimdi buraya doğru bir yol yapmak istiyorum. Gel kanka, şuradan hala blok koyamadığımız için şuradan hemen hızlı bir şekilde bloğumuzu koyduk. Hop hop, ölmedim, efsaneyim. Abi cidden Pack'in bu modu çok güzelmiş. Akşam modunun gökyüzü falan efsane ya. Emek verilmiş arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. Ben buradan bir tane şundan yükselttim. Artık koruma ikiyim. Koruma iki iyi bir şey abi yani. <laughs> Bilmeyenler varsa güçlü. T N T ver bana. Ateş topu ver. Bundan ver. T N T'nin makasını yerine koyalım. Golemim bile var. Ee, golemi olması şu an çok avantajlı yapıyor. Hala golem kullanmadım ama yalnız başıma dört kişiyi eledim yani. Cidden yalnız başıma dört kişi eledim yani. Kısacası iki takım eledim bu arada. Bu arada yanlış görmüş. İnşallah yanlış görmüşümdür. Kanka hop. Olan anan hayır. Ama adamlar obsidyen yapmış. Benim bir yerden kaçmam lazım. Neden ortaya kaçtığım hakkında gram bir fikrim yok chat bu arada. <gasps> Oha. Şuradan şuraya atlamam lazım ve burada hemen bir elma yemem lazım benim hızlı bir şekilde. Elma yedim, go-, golemi de bastım abi. Gel bakayım kanka, gel gel. Maviyi biz bir an önce bir eleyelim ama mavide de feci bir lag mevcut zaten. Kanka öldün. Haydi bakalım. Benim golem burada dursun ha, ben kaçarsam direkt bu golemin buraya kaçacağım. Burayı unutmamam lazım. Hızlı bir kez zümrüt toplayalım abi. Kaç zümrüt kaç zümrüttür kar yani. dört tane bile olsa hemen görmezlik falan alabilirim. İnşallah şura mavidir abi, emin değilim. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada evet şura mavi galiba. Şurada turkuaz değil mi?
İnşallah öyledir arkadaşlar. İnşallah. Cidden çünkü şu anda obsidyenli takımın kırılmış olduğunu hayal ediyorum ve efsane güzel olmuş olurdu. Az önce benim ortada kesin zaten maviydi de İnşallah o takım ölmüştür ya. Nerede adam? Bu part çok güzel oldu arkadaşlar. Bir dakika, koş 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 koş. Evet abi, orada mavi kırılmış arkadaşlar, tamamdır, haydi bakalım. Evet, mavi takımı kırılmış. Benim şimdi bir an önce ortadan kaçmam lazım. Turkuaz takımı kaldı. Ee, adamlar iki kişi ve yataklar var. Ben tek kişiyim ve yatağım yok. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama benim bir yere doğru şu anda kaçabilmem lazım arkadaşlar. Şuraya doğru hemen hızlı bir şekilde yol yapacağım. Çok hızlı olmam lazım. Hadi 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 hadi. Hadi be. Oğlum ölmek istemiyorum. Şu an buraya kadar gelmişken bu partı salmak istemiyorum chat. Çünkü iyi bir video çıkıyor yani şu anda. Buradan kaybedersem cidden çok çok kötü olur yani, üzülürüm açıkçası. Kanka adam gelmiş bile bana. Adam gelmiş bile bana ama benim koruma keskinlik falan var. Kestim. Elmamı yiyorum güzel bir şekilde. Hop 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 hop. Hemen elmasları çektim. Elmas kılıç aldım kendime arkadaşlar. Sonra görmezlik görmezlik. Bundan bundan bir tane daha görmezlik alayım. Elmas kazma yapayım da ben ne olur ne olmaz diye. Ateş topu ver. Elma ver bir tane daha. Abi tamam. Arkadaşlar heyecandan konuşamıyorum neredeyse. Oo, cidden. Ben ya sıçrama, hız, görünmezlik. Tamam, bu ekip tamam. Abi korkuyorum. Harbiden korkuyorum arkadaşlar. Koş. Turkuaz'a doğru ilerliyorum. Turkuaz ben geliyorum ha. Turkuaz benim golemi Turkuaz'ı öldürüyor. Turkuaz havada asılmış. Benim golemle Turkuaz'ı öldürüyor. Ben şunu alabildiğim kadar buradan <laughs> almayı alayım da yine de. Şura Turkuaz abi hadi. O Turkuaz şura mı? Bura mı? Yemin ediyorum anlayamadım. Galiba sol taraf. Bakayım. Evet abi, sol taraf Turkuaz'mış. Koş. Koş elmas oyuncu. Abi arkadaşlar hazır mısınız? Hadi. Chat, elmamı yedim. Sıçramamı içtim. Görünmezliğimi içtim. Ee, hız iksirimi içtim. Buradan geri kalan elmasları da aldım falan. Geldim geldim geldim. Kanka benim şu anda bu çocuğu aşağı atıp buradan hemen kırabilmem lazım arkadaşlar. Kırıyorum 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 kırdım. Kırdım yatağı abi, efsane oldu. Hemen buradan gelip kendime bir korumayı geliştirmem lazım. Geliştirdim bir de. Gel kanka gel gel gel, sana kapışalım. Benim koruma üçüm var. Koruma üç üç. Bak canım gitmiyor. Canım, farkında mısın? Kanka canım gitmiyor canım ve G G. Arkadaşlar gerçekten çok güzel video oldu. Neyse o zaman hemen lobiye dönelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olup yorumlarda şifreyi yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Texture Pack'i sizlere yüz like da vereceğim. Neyse o zaman arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.